Çok güzel. Biraz daha öne git. Su var orada. Binemem. Git kız, git kız, git öne. Duruyorsun. Remziye Hanım, seninle ilk eğitime başladığımızda çocuktan dolayı sıkıntılarım vardı. Kafan oradaydı. Bırakacak kimsen yoktu. Mecburen arabaya aldım. Yasak olmasına rağmen riske girdim. Söylediklerimi kafanın karışıklığından tam uygulayamıyordun. Ben ümitsizliğe düşmüştüm senin için, Allah için. Şimdi doğruyu söyleyecek olursa ümitsizliğe düşmüştüm. Yapamaz, alamaz, ben bunu nasıl düzelteceğim falan. Sonra dedim ki kendi kendime, ya senin için imkansız yok, zamanını alır dedim. Dediğim gibi de oldu, imkansız yok bizim için. Biraz zamanımızı aldın. Tabii kurs eğitimin 16 saatin üstünde 4 saatte ben eğitim fazladan verdim ama kimseye demedim bunu. Yani 20 saatte biz bunu başaramadık. Sonra iş sana düştü, maddiyata düştü. Özel ders almaya başladık. Bugün geldiğimiz aşamada bu videoda gördüğümüz şekle geldi. Bunu ben sosyal sayfamda önceki eğitimimden bir parça ekleyerek bunu geldiğimiz aşamayı paylaşmak istiyorum. İzin veriyor musun?
Veriyorum.
Peki benim bu düştüğüm ümitsizliğin sen farkında mıydın?
Evet.
Kendin ümitsiz miydin?
Evet.
Ama şimdi Yalnız başına aracı park yapabiliyorsun.
Başarılı.
Doğru mu?
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Tebrik ediyorum. Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Dediğim gibi imkansız yoktur. Zaman ister.
Aynen.
Tamam. Haydi sınavda başaracağız inşallah.
Öncelikle size çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Siz olmasaydınız olmazdı bu iş.
Tabii. <laughs> Tamam. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bir sınavda daha başarılar diliyorum sana. Remziye Hanım, bugün de paralel parkımızı, yani L parktan sonra paralel parkımızı da Kusursuz ve yönetilmeden çektin. Her zaman demiştim. Diyorum da benim sloganımdır. Benim için imkansız yok. Sadece zamanımızı alırsınız diye. Abiden, babadan, kocadan direksiyon hocası olmaz. Öğrenemezsiniz. Ayrıca deneyimsiz, tecrübesiz hocalardan da yeterli eğitim alamazsınız. Nasıl buldunuz eğitimimizi? Vitesimizi bir boşalalım ablacığım. Bas debriyajına. Heh. Nasıl buldun parkımızı?
Güzel.
Bir önceki videolardan buraya eklemeler yapacağım. O ilk eğitime başladığımız videolardan, ilk park videolarından.
Hiç beceremiyordum.
Evet, şimdi kendine güvenin geldi değil mi?
Şimdi gayet iyi. İlk başta siz bana güven verdiniz hocam.
Tavsiye eden insanlar haklı mıydı?
Haklıydı. Hiç de pişman değilim.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki de yani hocamsınız.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten ben bu kadar bu duruma geleceğime hiç inanmıyordum ama gerçekten çok teşekkür ederim.
İhtimal vermiyordun değil mi?
Hayır, umudum yoktu yani.
Benim bile umudum bitmişti biliyor musun?
Evet.
<laughs> Benim burada en büyük avantajım ne oldu biliyor musun? Miracı arabada yanımıza almak oldu.
Evet.
Onun sana büyük bir motivasyon sağladı o sana biliyor musun?
En büyük riskti zaten de. Hı hı.
Çünkü ilk eğitimlerimizde o evde kalıyordu babayla. Aklın oradaydı.
Evet.
Acaba çocuğa ne yaptı? Bir şey mi yaptı?
Hı hı.
Dayanabildi mi? Çocuğun başına bir şey mi geldi? Vesaire vesaire. Aklın çocuktaydı.
Evet.
Buna benzer durumlardan dolayı başarılı değildik. Ama araca çocuğu alınca çocuk da rahatladı, gezdi biliyor musun?
Evet.
Çocuk da rahatladı.
Aynen.
Bize de hiçbir zorluk çıkartmadı diye düşünüyorum.
Aynen.
Normalde yasak aslında ama ben burada inisiyatif kullandım.
Evet. Aynen.
Beni mahcup etmediği için de sana teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim hocam. Çok teşekkürler.
Bu ayağını bırak.
Tamam.
Ama bu ayağın öyle kenara değil. Frenin üstünde gene yakın olacak ama kullanmayacaksın.
Tamam.
Gel bakayım. Böyle parmağın ucuyla basma. Ortala freni. Ayağın bu kısmı, taban kısmı basacak burası.
Tamam.
Heh. Bak ablacığım, şura basacak şura.
Sağ parmak uçları.
Parmağın ucu değil.
Hı.
Ayağın şu tarak kemiğinin altı basacak.
Tamam.
Ayakkabının şurası basacak şurası.
Tamam.
Ha? Freni bırak. Debriyajı bırak, fren demedim.
Hı.
Kızım ben sana parmak uçlarınla azıcık böyle şu kadarcık bas demedim ki, bu kadarcık bas demedim ki.
Hı.
Basamıyorsun ki öyle.
Dur hocam.
Heh, ne yapacağız? Arabayı istop ettirdik. Bas frene. Debriyajı da bas. Çalıştır arabayı. O değil kızım. Bak yanlış yerleri çevirirsen.
Tamam.
Bak bu anahtar değil.
Tamam.
Bu cam silgi kolu. Tamam mı? Hadi. Şimdi freni bırakıyoruz. Geriye gideceğiz. Nereye bakacaksın sen?
Aynaya.
Aynalara bakacaksın.
Hı hı.
Geliyorsun geri. Gel yavaş yavaş.
Oraya çevirirsen biz kamyonun altına gideriz.
Tamam.
Hah, düz tut. Bana doğru azıcık çevir benden tarafa. Hah, gel.
Yeter mi?
Ayağın frende olsun, öyle yere basmayacaksın.
Tamam.
Bas debriyaja, freni kullan ve arabayı durdur. Durdur arabayı. Arabayı durdur. Öyle ayağın burnunun ucuyla basarsan öyle ayağın oradan pırtar işte.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakayım. Şimdi ne yapacağız? Ben dinle, beni dinle.
Tamam hocam.
Kendi başına hemen freni bırakmaya çalışıyorsun.
Tamam.
Olmaz. Vitesi yuvasından çıkar oradan bir. Bas debriyajın hepsine. Heh. Çıkar oradan bir. Yavaşça bir hareket ettir onu oradan tık diye bir çıkar. Dizine doğru yatır. Heh.
İleri.
Şimdi sola sinyal ver. Sinyal aşağı, sol demektir. Evet. Şimdi ne yapacağız? Gevşet sol ayağını. Yeter. Freni bırak. Ayağını yere basma. Gaz pedalına gelecek bu ayak.
Tamam.
Bu ayak gaz pedalına gelecek.
Şimdi?
Kızım freni bırak dedim.
Tamam.
Remziye, freni bırak, gaz pedalına bas diye bak ayağına dokunuyorum.
Hı. Tamam.
Gevşet sol ayağını.
Tamam.
Yeter. Bu ayağını bıraksana freni.
Tamam.
Gaz pedalına basacaksın kızım. Ayağın yere değil. Burası yemek masası değil. Burası ölümle mücadele.
Doğru.
Git dışarıya doğru. Git dışarıya doğru. Çevir. Gel bana doğru. Gel. Tekrar şuradan içeriye gireceğiz.
Tamam.
Rastgele çevirme. Gel bana doğru.
Tamam.
Gel. Gazı bırak. Devam et. Devam et. İlerle. Kaldırma, çevirme direksiyonunu.
Tamam.
Düzgün git. Düzgün gidiyoruz. Yanlış yerden tutarsan direksiyonu sen bunu götüremezsin.
Tamam mı şimdi?
İleriye gideceksin. Şu üçgenin üstüne doğru.
Hı.
İlerle. Bas debriyajın hepsine.
Bastım.
Durdur, freni kullan. Kızım beni dinle. Ayağın ucunu uzatma.
Tamam.
Ayağın bak topuktan ilerisini uzatacaksın.
Tamam.
Yani bu kısım kullanılmayacak. Şu kısım.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Bu kısmı kullanıyorsun.
Dur hocam şöyle yapacağım. Şu ayağım iyi, şeyimi iyi çekemedim. Koltuğumu iyi değil.
Evet. Boşa al vitesi.
Tamam.
Vitesi boşa al. El freni çek. Boş değil o. Azıcık öne git.
Hı.
Geriye çek demedim. Azıcık öne git.
Hı.
Tamam. El freni çek. Düğmeye basmadan el freni çek. Remziye.
Hı.
El frenini çekeceksin. Arabayı durdurmak için. Bas, çek. Heh. Şimdi koltuğu birazcık öne itelim. Nereden çekiyorduk?
Ayağımı debriyajdan alayım mı hocam?
Kızım bırak onu, bırak. Hadi.
Hı.
Çek onu. Öne gideceğiz.
Tamam.
Çek kendini öne çek.
Hocam ayağım dar oluyor ama öyle.
Kızım.
Hı.
Ayağın yetişmediği için basamıyorsun. Çek öne kendini. Çek onu öyle.
Çek gel.
Mandal yukarı kaldırsana şu mandalı.
Kaldırdım.
Ha, git kendini öne.
Gelmiyor ki.
Hı.
Bırak.
Tamam.
Bas bakayım pedal. Şimdi freni bırakıyoruz. Geriye gideceğiz. Nereye bakacaksın sen?
Aynaya.
Aynalara bakacaksın.
Hı hı.
Geliyorsun geri. Gel yavaş yavaş. Oraya çevirirsen biz kamyonun altına gideriz.
Tamam.
Hah, düz tut.
Tamam.
Bana doğru azıcık çevir benden tarafa. Hah, gel.
Yeter mi?
Ayağın frende olsun. Öyle yere basmayacaksın.
Tamam.
Bas debriyaja, freni kullan ve arabayı durdur. Durdur arabayı. Arabayı durdur. Öyle ayağın burnunun ucuyla basarsan öyle ayağın oradan pırtar işte.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakayım. Şimdi ne yapacağız? Ben dinle, beni dinle.
Tamam hocam.
Kendi başına hemen freni bırakmaya çalışıyorsun.
Tamam.
Olmaz. Vitesi yuvasından çıkar oradan bir. Bas debriyajın hepsine. Heh. Çıkar oradan bir. Yavaşça bir hareket ettir onu oradan tık diye bir çıkar. Dizine doğru yatır. Heh.
İleri.
Şimdi sola sinyal ver. Sinyal aşağı, sol demektir. Evet. Şimdi ne yapacağız? Gevşet sol ayağını. Yeter. Freni bırak. Ayağını yere basma. Gaz pedalına gelecek bu ayak.
Tamam.
Bu ayak gaz pedalına gelecek.
Şimdi?
Kızım freni bırak dedim.
Tamam.
Remziye, freni bırak, gaz pedalına bas diye bak ayağına dokunuyorum.
Hı. Tamam.
Gevşet sol ayağını.
Tamam.
Yeter. Bu ayağını bıraksana freni.
Tamam.
Gaz pedalına basacaksın kızım. Ayağın yere değil. Burası yemek masası değil. Burası ölümle mücadele.
Doğru.
Değerli arkadaşlar, Remziye Oğuz kızımız, kendisi aslen Urfalı. Kırıkkale'de gelin olarak geldi. Evli, iki çocuğu var. Eşi Modalife personeli. Ehliyeti çok istiyordu. Bize tavsiyeler nedeniyle geldi. Veysel Hoca'dan eğitim al, yardımcı olur demişler. Bunu biz aldık, kayıt aldık, eğitimi aldık. Eğitimin ilk 3 gününde söylediklerimi konsantrasyon bozukluğundan dolayı aklı çocuğunda kalıyordu eve bırakıp geldiği için. Biraz tedirgindim, başaramayacağım diye çok korkmuştum. Ama her zaman kendi parolam aklıma geldi. Benim için imkansız yoktur, sadece zamanımı alırsınız diye. Gerçekten de öyle oldu. Zamanımı aldı ama imkansızı başardık. Bugün kendi park yapıyor. Hiçbir şeye karışmıyorum ben. Bu seviyeye geleceğimizden bile ümidim yoktu.
Devam ediyoruz.
5'e mi gidelim, 4'e mi?
İleri 5'e doğru git. Bazen zaman zaman tabi bizi strese soksa da haliyle biz de bir baba şefkatiyle yaklaşacağımızı söylemiştik kendisine. Bu da bizim kızımız, manevi kızımız. Yani ille de bir çocuk dünyaya getirmekle kız sahibi olunmuyor. Herkes bizim ailemizin bir parçası buraya geldiği zaman. Abi, kardeş, amca yeğen, dayı yeğen, baba kız havasında çalışıyoruz. Ayrıca Kırıkkale şehir içinde, trafiğinde kendi aracınızla, otomatik ve manuel aracınızla sizlere özel direksiyon eğitimi de vermeye devam ediyoruz. Birebir eğitimlerimiz, kurs eğitimlerimiz de birebir. Tek fark ehliyetli insanlara eğitim verdiğim için şehir merkezinde veriyorum. Direksiyona kendini alıyorum. Hem aracına alışıyor hem şehir trafiğine alışıyor. Kırıkkale trafiği çok riskli ve zor bir trafik. Kırıkkale'de araç kullanan bir birey dünyanın her yerinde araç kullanabilir diye düşünüyoruz. Herkes böyle konuşuyor. Çünkü Kırıkkale'de insanlar biraz agresif. Yani kornaya hemen dokunuyor. Halbuki frene dokunsa sorunu çözecek. Buna benzer şeyler. Geçtiği aracın önüne hemen makas atmalar falan. Yani bu tür şeylerde biz öğrencimizi sakinleştiriyoruz. Sabrımızı kullanıyoruz.
Oldu parkımız hocam.
Harikasın. Trafikteki agresif insanlar, bir uzman briefingi dinlemiştim de o uzman diyor ki çöp kamyonu gibi trafikteki bazı insanlar diyor. Onlara uyduğunuz zaman üzerinde biriken çöpü sizin üzerinize boşaltacak demektir diyor. Bırakın diyor, gitsin diyor, başka bir çöp kamyonuyla, yani agresif biriyle diyor birbirine girer zaten diyor, o oradan belasını bulur diyor. Onun için kimseyle sürtüşmeye girmeyelim. Biz evimize bir an önce gitmeye çalışalım. Kırıkkale'den herkese kucak dolusu sevgiyle sizleri eğitime bekliyoruz. YouTube kanalım var. Kırıkkale'de Veysel Hoca'dan direksiyon eğitimleri diye girerseniz YouTube'da kanalımız var. Ayrıca Instagram direksiyon eğitmeni Veysel Hoca diye böyle Instagram hesabım var. Facebook hesabım var. Veysel Baran direksiyon eğitmeni diye. Buradan da gelişmeleri takip edebilirsiniz. İletişim numaram 0505 576 38 04. Çok güzel. Çevir. Eğitim verdiğim kurum Otoviraj Sürücü Kursu Kırıkkale'de deneyimini geliştirdi. Bizim de katkılarımızla müşteri portföyü gelişti. Sizleri de bekliyoruz.